Merhaba arkadaşlar, İpek Lise kanalına hoş geldiniz. Gene arkadaşım Ada yanımda. Ee, bugün e, şey yapacağız. Bu Ada'nın oyuncakları arkadaşlar.
Yani silgileri. Herkese hoş geldiniz. Ben yine Ada Özcan. Bugün sizlerle benim silgilerimi tanıtacağız.
Evet, gözlerimiz kapalı şekilde böyle e, seçeceğiz.
Evet.
Mesela baykuş geldi. Şöyle tanıtacağız baykuşu, tanıtacağız.
Evet.
Tanıtacağız.
Bazı ama birazcık daha şeyleri var.
Evet, detayları var.
On, e, onları da biraz bulacağız.
Evet.
Hadi yapalım o zaman.
Tamam o zaman.
İlk kim başlıyor?
Ben.
Tamam.
Sen karıştır. Ben tabii biliyorum artık.
Tamam. Biz karıştıralım. Tamam. Hmm.
Ee, ha.
Bu şey hani mikroskopik mi ne?
Bu şey, evet. Bu mikros, mikroskop gibi mesela içine e, bir şey koyuyorsun.
Sende.
Sonra içini böyle bununla inceliyorsun mesela nasılmış diye. Böyle. Bunun, e, turuncu renkte bir mikroskop. Tamam.
Sıra bende.
Evet. Ben karıştırıyorum. Güzel bir şey. Tamam. Evet.
Bunu. Bir tane iki şeklinde kuğu var. Evet, kuğu var iki şeklinde.
Çok güzel. İki sayısı.
İki sayısı bildiğimiz bu iki sayısı var. Ve kuğu şeklinde, hayvan şeklinde yapmışlar ve çok tatlı.
Sarı renkte.
Evet. Yaptıklarımızı buraya koyuyoruz. Şimdi kapat.
Evet. Kapatayım.
Tamam. Değil. Tamam. Bu ne?
Bu ne?
Dur bir dakika. Bir versene onu. Galiba bunun kapağı olabilir desem. Hmm. Bazen değişik oluyor. Bu ne? Bu da olmaz.
Bence başka bir şey seçeyim ben.
Bence de.
Tamam.
Yine.
Çilek.
Çileğin vitaminlerini söylesene.
Çilekleri çok... Hayır. Çileği çok severim.
<laughs>
Özellikle yaz günlerinde yenilir. Böyle. Çok severim. Ee, böyle kırmızı renkte içi. İçinde siyah çekir çekirdekler var.
Karpuz gibi bu arada.
Evet. Şöyle çevirirsek karpuz gibi. Bu da yeşil şeyler. Evet.
Sıra bende.
Bana, aa, bu senin.
Evet.
Bana bir mikros, mikroskop mu? Bunun adını bilmiyorum.
Mikroskop.
Mikroskop. Bir de çilek çıktı.
Sıra bende.
Evet.
Ee, karıştıracağım.
Tamam, karıştır.
Ben hmm, bunu alacağım. Köfte çıktı. Bu arada bunun şeyi vardı, hamburger. Ekmeği bu. Öbür tarafı şurada da bir tane ekmeği var.
Hı hı.
Bir de marulu var.
Tamam anne. Hı hı.
Şimdi hamburgeri takalım. Olmuyor. Tamam, oldu. Bu da bir sevdiğimiz ev yapımı hamburger gibi düşünün. Ben çok severim hamburger, köfte, marullu. İçi, içine evet, çok güzel bir hamburger. Sever misin sen? Ben çok severim. Neyse, sıra sende. Benim şu ana dek iki ve hamburger çıktı.
Son iki tane.
Tamam.
Heh, sen karıştır.
Bir şey söyleyeceğim. Daha kısa yapıp dört tane yapabiliriz. Tamam.
Hayır. Tamam.
Evet, tamam.
Oo. Bayağı büyük hamburger çıktı arkadaşlar.
Bu küçüğü, bu o büyüğü.
Arkadaşlar şöyle bakın, ilk ekmeği. O. Sonra böyle bir peyniri.
Peyniri, kaşar, çeyrek kaşarı.
Böyle burada kaşar. O. Bu da marul. O, bu da köfte.
Çok fazla.
Köfte, evet.
Bunda kaşar ve cheddar peyniri ve peynir çıktı.
Çok güzel. Tamam, anladım. Şöyle şöyle koyuyoruz. Koyamıyoruz.
Onu sonra yaparız bence.
Evet, olsun. İşte bana da e, hamburger çıktı. Hamburger.
Çok severim ben onu.
Ben de ikimize de eşitlendik. Evet arkadaşlar, bu son yapışımız.
İ- iki tane hızlı. Tamam.
Hayır, son.
Öbürlerini sonra hemen tanıtacağız.
Ee, evet, bu son yapışımız çünkü e, hadi hadi kapat.
Ee, şarjı hemen bitebilir ondan.
Evet. Değil, bunun gözleri yok.
Öbürlerini sonra yaparız. Hadi.
Heh, senin bu şey.
Bu. Arkadaşlar hamburgerin tadına en güzel şey patatestir. Ve e, fresh'tir. Çok severim. Nam nam delicious. Şimdi birazcık tan hemen
E, kısaca e, tanıtıyoruz. Çünkü şarjımız azalıyor.
evet, bu pembe ejderha meyvesi ve acıdır. Acı da olabilir, tatlı da.
Acı değil bu arada.
Ha, acı değil, tatlı. Bu da kırmızı ejderha meyvesi.
E, ben tanıtabilir miyim artık?
Tamam.
Ha, bu da böyle bir dondurma ama sapsız bir dondurma.
Küllası şurada bu arada söyleyeyim.
Ha, bu da yeşil dondurma. Bu da yeşil pembe.
Çilek vanilya.
Evet, dondurmaları şöyle koyalım.
Burada ise lollipop, çıkabilen çubuklu lollipop.
Havuç. Gülen yüzlü bir havuç.
Havuç. Ee, e, burada şey havucun üstü var bu arada söyleyeyim.
Tamam.
Gülen yüzü.
Bir de karpuz var.
Sulu sulu karpuz. Neye benziyor?
Çilek. Bakın böyle içinden çıkabilir ayrıca.
Evet söyleyeyim. Burada da kalp var, gülen yüzlü.
Burada gökkuşağı. Ben bunu çok sevdim gerçekten. Gökkuşağı çok tatlıymış.
Burada da bir sürü fındıklarımız var.
Burada
Fındık çeşitleri.
ve bir tane daha fındık.
Çok severiz.
Burada bir de sekiz rakamıyla bir yılan var.
Hmm.
<laughs> Çok tatlıymış.
Ben de söyleyeyim.
Burada
Şu. Bu şey. Pe, ne?
bu baykuş böyle.
Ee, baykuş ve baykuş. Bu mavi, o da pembe. Çok, bir de çıkıyor bu arada söyleyeyim.
Bu da radyo böyle.
Müzik dinlemek için en güzel şey.
Çok tatlış.
Bu kalp, pembe kalp.
Ve yazın en sevdiğimiz şeyler dondurma zamanı.
Çikolata dondurma.
Evet, mükemmel. Burada böyle bir cupcake.
Cupcake.
Çok güzel. Tam. Şu da böyle, evet.
Son tanıtımlar. Kivi, portakal, yazın, ay kışın portakal yazında kivi çok güzel olur.
Bir de böyle bir içecek ve
Bir de kaplumbağa söyleyeyim.
öyle bir kaplumbağa değil.
Aslında onun şeyi var. Onu
Evet arkadaşlar, şöyle bir kaplumbağa ve bununla bitirdik.
birazcık. Yani
Ve bununla bitiriyoruz.
üçgen bu da.
Bir kaplumbağayla bitiriyoruz.
Kaykay son olarak.
<laughs> O zaman bay bay.
Bay bayın. Kalbi kırık olmasın ama herkesin söyleyeyim buradan.
Evet. O zaman çok güzel şey.
Son kez kivi üzümle bay bay diyoruz kapılışa.
O zaman bay bay. Evet, bay bay arkadaşlar. Önümüzdeki videoda görüşürüz.
Aa bir de kapağına görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapatalım.
Bakın bir de şöyle bir şey var.
<laughs> Bir de bir e, şu tat.
Tam bitti bitti. Hadi bay.